Milletvekilimiz tutuklanmasıyla başlayan darbe kapsamında bugüne kadar yüzlerce seçilmişimiz tutuklandı. dört Kasım siyasi darbesi halkın iradesine bir darbe olarak örgütlenmiştir. Darbenin temel amacı demokratik siyaseti rehin alarak bu rehin alma mekanizmasını topluma yaymak, hukuk dışı operasyonlarla demokratik siyaseti tamamıyla tasfiye ederek halk, halkların özgürlük, eşitlik ve barış talebini yok etmekti. Bütün dönemlerde farklı bahaneler ve isimlerle partimize yönelik gerçekleştirilen bu operasyonların ortak amacı Türkiye'de faşizme karşı olan örgütlü itirazımız ve Türkiye halklarının ortak, eşit ve özgür yaşamı yaşamını kuracak en etkin top, toplumsal ve siyasal, siyasal güç olmamızdır. Özellikle yedi Kasım, yedi Haziran iki bin on beş seçim sonucundan sonra partimizin Türkiye halklarında yarattığı umut yirmi dört Temmuz iki bin on beş çözüm sürecinin bitirilerek savaş ve çökertme planının devreye sokulması şeklinde karşılık buldu. A K P Genel Başkanı Erdoğan'ın yirmi beş yirmi sekiz Temmuz iki bin on beşteki dokunulma, dokunulmazlıklar kaldırılmalı ve bedelini ödemeliler açıklamasından sonra partimize karşı yapılan siyasi kırım operasyonlarında on binlerce partilimiz gözaltına alındı. Binlerce yöneticimiz, belediye eş başkanlarımız, üyemiz tutuklandı, sürgüne gönderildi. dört Kasım ile başlayan bu süreç aynı zamanda on dokuz Ağustos kayyum darbesi, Kobani davası ve partimize karşı açılan kapatma davasının da zeminini oluşturmuştur. yedi Haziran seçimlerinde yaşadıkları yenilginin acısını siyaseten H D P ve halklara ödetmek istediler. H D P'nin karşısına siyaseten çıkmaya cesareti ol, cesaret etmeyenler onu zulümle, baskıyla, yargıyla, güvenlik aygıtlarıyla sindireceklerini düşünüyorlar. Ama nafile, bu yolda yürüyüşümüz kararlı bir şekilde devam edecektir. Baskı, şiddet, zor politikalarıyla bizleri yok etmek isteyen iktidar her geçen gün siyasi bitişe doğru sürüklenmektedir. Gözaltına alındığımızda, tutuklandığımızda, parti binalarımız ve mitinglerimiz bombalandığında, belediyelerimiz gasp edildiğinde H D P değil faşizm çözülecektir. Çözülecek dedik. Çözümsüzlükte ısrar edenlerin çözüldüğü bir süreçte partimiz dimdik ayakta ve Türkiye halklarına umut olmaya devam ediyor. Savaş, savaşla demokratik siyasete yönelik tasfiye operasyonları, güvenlik politikalarıyla ömrünü uzatmaya çalışan A K P M H P iktidarına karşı en geniş toplumsal ve siyasal, siyasal mücadele hattını kurmak dün olduğu gibi bugün de siyasal varlığımızın bir gereğidir.
Demokratik siyasetin tasfiyesine yönelik yapılan topyekün saldırılara karşı daha fazla mücadele ederek demokrasi ittifakını inşa ederek bu hamleleri boşa çıkaracak örgütsel ve siyasal mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Halklarımızın emeği, iradesi ve oylarıyla temsil hakkını kazanan vekillerimizin şahsında partimize yapılan bu siyasi siyasi darbeyi protesto ediyoruz. dört Kasım siyasi darbesinin üzerinden beş darbesinden beş yıl sonra bir kez daha belirtiyoruz ki demokratik siyaseti tasfiye ve zulüm operasyonlarına asla teslim olmayacağız. Halkımızın demokrasi, barış ve özgürlük mücadelesinin kararlı neferleri olacağımızın sözünü veriyoruz.